Değerli basın mensupları ve bizleri ekranları başında ve sosyal medya hesaplarından takip eden kıymetli yurttaşlarımız, hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. yirmi ikinci Olağanüstü Kurultayımız sonrasında bugün ilk parti meclisi toplantımızı yaptık. Parti meclisi toplantımızda ülkemizin içinde bulunduğu duruma dair birçok konu ele alındı. Bunun yanında elbette olağanüstü kurultayımız sonrasında yaptığımız bu ilk parti meclisi toplantımızda Merkez Yönetim Kurulumuzla ilgili de görevlendirmeler yapıldı. Genel Başkanımız Sayın Özgür Özel'in önerisi ve parti meclisimizin güven oyuyla kurultay öncesinde görev yapan Merkez Yönetim Kurulu üyelerimiz aynı görevlerinde devam etmeleri yönünde karar alındı. Önümüzdeki hafta biliyorsunuz bir Ekim tarihinde Türkiye Büyük Millet Meclisi açılacak. Merak edilen bir konu meclis açılışına Cumhuriyet Halk Partisi grubunun katılıp katılmayacağı. Geçtiğimiz yasama dönemi açılışında Cumhuriyet Halk Partisi'nin kırk yedi yıl sonra birinci parti olmanın verdiği sorumlulukla ve özgüvenle hareket ettik. Genel Başkanımız Sayın Özgür Özel otuz bir Mart yerel seçimleri sonrasında Türkiye'nin birinci partisinin genel başkanı olarak Cumhurbaşkanı başta olmak üzere tüm siyasi parti liderlerini aradı, genel başkanlarını aradı ve bayramlarını kutladı. Meclis açılışında da Cumhurbaşkanı Genel Kurul salonuna girdiğinde Genel Başkanımız Sayın Özgür Özel ve milletvekillerimizle kendisini ayakta karşıladık. Biz Türkiye'nin birinci partisi olmanın verdiği sorumlulukla pozitif bir siyaset izledik. Çünkü Türkiye'nin buna ihtiyacı olduğunu düşünüyorduk. Hala da öyle olduğunu düşünüyoruz. Ancak bir Ekim sonrasında, meclis açılışı sonrasında eski bir siyasinin, geçmişte bakan yardımcılığı yapmış bir kişinin, geçmişte muhalif olarak anılan isimlerin yargılandığı davalarda özel olarak görevlendirilerek iktidarın, siyasi iktidarın istediği şekilde kararlar çıkmasına o mahkemelerden e, araç olmuş, o amaca hizmet etmiş bir kişinin İstanbul Başsavcılığına atanması, Cumhuriyet Başsavcılığına atanmasının ardından partimiz, belediye başkanlarımız ve yöneticilerimiz büyük bir saldırı yaşamaya başladılar.
Esenyurt Belediye Başkanımız Sayın Ahmet Özer'in tutuklanması, ardından Esenyurt'ta kayyum atanmasıyla başlayan süreç, Beşiktaş Belediye Başkanımız Rıza Akpolat'ın tutuklanması, İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanımız ve Cumhurbaşkanı adayımız Sayın Ekrem İmamoğlu'nun tutuklanmasıyla devam etti. Bugün itibarıyla millet iradesi yüz seksen sekiz gündür tutsak. Bugün Cumhuriyet Halk Partili on yedi belediye başkanı, bir parti meclisi üyemiz, bir önceki dönem milletvekilimiz, yüzlerce bürokrat ve çalışma arkadaşları, çalışma arkadaşlarımız tutsak. Bugün geldiğimiz durum itibarıyla partimize davalar açılıyor. İstanbul İl Başkanlığımıza kayyum atanıyor. Davaya bakmaya yetkili Ankara Mahkemesi'nin uyuşmazlığı esastan çözen bir karar vermiş olmasına rağmen yetkisi olmayan İstanbul Mahkemesi hukuksuz tavrını halen daha sürdürüyor. Böyle bir siyasi ortamda biz Cumhurbaşkanı'nı meclis açılışında ne oturarak ne de ayakta karşılamayız. Zira bizim nezdimizde meşruiyetini yitirmiştir. Bizim kırk yedi yıl gösterdiğimiz sabrı onlar kırk yedi gün dahi gösterememişlerdir. O yüzden meclis açılışında kendisini ne karşılayacağız ne de uğurlayacağız. Ancak elbette ki milletvekillerimizce diğer programlara katılım sağlanacak. yirmi sekizinci dönem dördüncü yasama yılının milletimize hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Bu yasama yılında da her şeyin üzerinde olan millet iradesini egemen kılmak için mücadeleye devam edeceğimizi sizlerle paylaşıyorum. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Teşekkür ederim.